Orada vakfe duasını yapıyoruz. Bakın vakfe duasını sabah yapmak vaciptir. Başkaları Müzdelife'de kalmıyor, yapmıyor, geceden gelip şeytanı taşlıyor, geceden vakfe yapıyor. O şekilde yapanlara tam iki tane ceza kurbanı lazım. Tam iki tane. Fakat biz toplu turizm olarak ta yıllardır bu sünneti hassasiyetle sürdürüyoruz. Müzdelife'de kalıyoruz. Sabah vakfe yaptıktan sonra kafile halinde yürüyerek işte buraya geliyoruz. Bayramın birinci günü yedi tane şu taşlardan büyük şeytana atıyoruz. Nasıl duvar halinde, bakın taşları şu şekilde tutuyoruz. Taşlar bu şekilde. Baş parmak ile işaret parmağının arasında böyle duvara vuracağımız şekilde, ben şimdi birazdan taşlayacağım. Dilerseniz önümde durun, dilerseniz kaçın. Siz bilirsiniz. Ben gözümü yumup atacağım. Kime gelirse gelsin. Evet. Bakın efendiler taş atarken başımızı fazla yukarıya geçmeyecek bu şekilde. Bismillahi Allahu Ekber rağmen li şeytani ve hizbihi. Bismillahi Allahu Ekber rağmen li şeytani ve hizbihi. Bakın şekil bu. Bismillahi Allahu Ekber rağmen li şeytani ve hizbihi. Biz duvara vuruyoruz. Oradaki büyük duvara, yani şeytanın gözüne, gözüne vuruyorsunuz. Niye? Bu şeytan bize neler yaptı? Yerine göre bize yalan söyletti. Yerine göre bize gıybet yaptırdı. Yerine göre bize dedikodu yaptırdı. Yerine göre insanların arasını açtırdı. Yerine göre bizi haramlara götürdü. Yerine göre bizi yoldan çıkardı. Bizler de o şeytana, bizleri yoldan çıkaran, bizleri azdıran, kandıran şeytana her bir taşımızla ey melun al bu, sen benim nefsime kibir koy koydun, benlik koydun, sen bana kötülük verdin, al bu nefs kibirime, al bu hasedime, al bu kötülüğüme diye Bismillahi Allahu Ekber rahmenli şeytani ve hizbihi diyerek tam yedi tane buraya taş atıyoruz. Tabii ki bu taşlardan maksat nefsimizdeki kötü huyları atıyoruz. Hayatımızdaki yanlışları çıkarıp atıyoruz. Çünkü hacla beraber yeni bir hayata, yeni bir döneme, yeni bir başlangıca gireceğiz. Burası çok önemlidir. Değerli hacı adayları, eğer gerçek manada o günün taşlamanın bize tesir etmesini, taşlamadan faydalanmamızı istiyorsanız, bugünden itibaren Diyelim ki ya Rabbi, burada sana söz veriyorum. Bir daha kibir ve gururlu olmayacağım. Bir daha haset ve fesat içerisinde olmayacağım. Elime, dilime, gözüme, azalarıma sahip olacağım. Bir daha kimseyle cedelleşip kavga yapmayacağım. Üzerimde ne kadar kötü alışkanlıklar varsa, özellikle ve özellikle sigara alışkanlığı. Haydi büyük şeytanın yanında bulunan ümmeti Muhammed, hodri meydan buyur. Gönder şu sigarayı gelsin. Bana gönderin arkadaşlar. Haydi sigaradan kurtulanlara, paketini verenlere ya Rab sen cennetinden nimetler bahşeyle. Sigarayı cebinde akrep gibi saklayan, sigarayı cebinde zehir gibi saklayan kardeşlerimi de ondan kurtar ya Rabbi. Bir tane fedakar biri çıksın Hacı Baba. Hadi gönder o göz, gönlünün üzerindeki paketi gönder hadi bakayım. Bak bak bak, hanımlardan gelecek bir tane, utandıkları için veremiyorlar ama hadi verin, utanmayın hanım ablalar. Sizin de böyle çantanızın kenarında var ya böyle arada bir tüttürdüğünüz. Haydi bakayım kim verecek? Evet, sigara geldi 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 geldi. Ver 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 ver. Evet evet, gel abisi gel. Gel abisi, bu adamı alkış yok, alkış yok, şeytan alkışladı. Bu adamı ya Rabbi işte senin kulun daha şeytana gelmeden önce şeytanla şu anda harp etti, şeytanı mağlup etti. Sen de bunun haccını şimdiden kabul eyle ya Rab. Bu şeytan ya Rabbi şeytanın düdüğünden kurtuldu, şeytanın emziğinden kurtuldu, şeytanın ya Rabbi kötülüğünden kurtuldu. Bunu sen her türlü kötülüklerden halas eyle. Şimdi birisi daha göndermek istiyor. Çabuk sen de gönder. Sana da aynı duayı gelsin gelsin gönder, çıkar çıkar kalkma. Sen de gönder. Bakın ey melun şeytan, ey melun şeytan, rezil şeytan, al. Yıllarca bu adamı kendine esir ettin. Yıllarca bu adamı paranda parasını esir ettin, israf ettin, çoluk çocuğunun nafakasını harcattın. Al gözü çıkasıca. Gözün görsün, al senin olsun. Bu adamlar bir daha yaklaşmayacak. İkinci de en azından yedi tane gelsin. Beşir bakıp da almayasın.
Yok.
Evet, en azından yedi tane gelsin arkadaşlar. Evet, yedi taneyi birinci gün burada taşladıktan sonra otellerimize gidiyoruz. Kurban haberleri geldiği gibi tıraşlarımızı oluyoruz ve ihramdan çıkıyoruz. O gün gidiyoruz, o gün gidiyoruz, tavafımızı yapıyoruz. Akşama Mina'da, ertesi gün öğleden sonra Küçük, orta, büyük şeytana yedişer taş atıyor. Sonra diğer günde yine küçük, orta, büyük şeytana yedişer taş atıyoruz ve böylece şeytanları taşlayarak hac menasikini, görevlerimizi burada tamamlıyoruz. İşte böylece gerçek hacılar oluyorsunuz. Suretiniz de hacı, siretiniz de hacı, yüreğiniz de hacı, hayatınız hacı. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane fakat halisane şu kullarının şu ziyaretlerini Ya Rabbi makbul eyle. Şu ziyaretleri sebebiyle gerçek hac günlerinde buraların amellerini dost doğru olarak yapmaya muvaffak eyle. Şeytanların vesvesesinden hepimizi halas eyle. Nefsin oyunlarından halas eyle. Bizleri Ya Rabbi bu makamlara yakışır edeple, iffetle, haya ile, ahlakla hac yapmaya muvaffak eyle. Yaşlımızı, gencimizi, hasta olanı olmayanı, toprak turizmi kafilesini, her birerini yirmi beş yaşındaki delikanlılar ruhuyla, ruhuyla ibadetlerde muvaffak eyle, dualarda muvaffak eyle. Bizleri numaracı, hasta numarası, otellere mahkum olanlardan eyleme. Bizleri Kabe'lere sevdalı tutkun olan, Beytullah'a tutkun olanlardan eyle. Bizlerden dua bekleyen, şu anda bizleri Ya Rabbi canlı olarak takip eden, teknoloji üzerinden takip edenleri de dualarımızı alıyoruz. Onlara da buraları nasip eyle Ya Rab. Sosyal medyadan bizleri takip edenlere de hac nasip eyle. Değilse dualarını ediyoruz, dualarının tamamını kabul eyle. Tevbelerimizi nasuha eyle, yoluna bizleri ehil eyle. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle. Her birerimizi iki cihanda aziz eyle. Tekrar ya Rabbi şu güzel ziyaretlere ümmeti Muhammed olarak hepimizi nail eyle. Haklarınızı helal edin dostlar. Nasip olursa bugün tavafımızı öğleden sonra saat bir buçukta yapacağız. Saatini söylüyorum çünkü gecikme vesaire olabilir. Saat bir buçuk gibi İnşallah tavafımıza başlayacağız. Grup halinde tavafımızı yapacağız. Yakın çevre ziyaretleri yarındı değil mi arkadaşlar?
Yakın çevre ziyaretleri de yarın araçlarda görevli hoca efendiler sizlere söyleyecek. Onları da yapacağız. Lütfen tavaflardan geri kalmayın. Kabe'den, dualardan geri kalmayın. Yorgunluklar, argınlıklar, bunlar bahane yapmayın efendiler. Siz yorulduk, hastayız, ıh mıh derseniz şeytan daha da sizin omuzlarınıza biner, günlerinizi boş geçirir. Hodri meydan, şeytanları taşladık. Bu şeytanlar bizim hayatımıza bir daha giremeyecek. Bizim aklımıza, fikrimize vesvese veremeyecek. Erkekli ve hanımlı olmak üzere ya Rab, rızana talibiz, rızana nail eyle. El Fatiha. Sigarayı bırakamayanlara da ya Rabbi yardım eyle. Ne kadar korkaklarmış, bir paketi veremediler.